Merhaba arkadaşlar, bugün size Bandicam'de full sürüm ve Bandicam yazısını kaldırmayı göstereceğim. İlk olarak e, sitenin altına vermiş olduğum linke gireceksiniz. Videonun altına vermiş olduğum linke gireceksiniz. Download'dan indireceksiniz. Ben şimdi indirmeyeceğim. Zaten ben indirmiştim. Ondan sonra açılan R A R dosyasında sihirbaza basıp son şifre yerine facebook nokta com slash taha oyun zamani yazacaksınız. Tamam basacaksınız ve masa üstünüze atacak dosyayı. Ben atmıştım zaten. İşte karşınıza dosya gelecek. Setup'tan yükleyeceksiniz. OK diyeceksiniz. İleri kabul ediyorum. İleri kur diyeceksiniz. Ben şimdi kurmayacağım, yoksa video durur. Sonra patch dosyasına gelip e, patch dosyasına gelip crack Bandicam'a basacaksınız. Ben basarsam video durur. Sonra karşınıza olduğuna dair bir kutucuk gelecek. Tamam diyeceksiniz. Sonra Register Bandicam diyeceksiniz. Bir kutucuk daha gelecek. Orada da Register Bandicam diyeceksiniz. Ve e, olduğuna dair yeniden bir kutucuk gelecek ve olacak. Sonra bunu kapatacaksınız. Ondan sonra sonra açacaksınız. Nereden e, full sürüm olduğunu anlayacağınız yeri göstereyim. Bilgi kısmından seri numaranız yazıyor ve isminiz. İşte böyle arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. İyi günler.